Merhabalar. Biyotik Yayınları A Y T Sentez elli bir ile karşınızdayız. Hadi bir başlayalım. Şimdi burada bize bir paragraf verilmiş. Özellikle paragrafta derinlere inildikçe basınç artar. Artan basınca bağlı olarak soluk alma havası ile kana geçen e, azot gazı sıvı hale geçer. Bu sıvı hale geçiş gaz haline uyarır ve kabarcıklar damarları tıkar ve buna da vurgun denilir dedi. Bu vurgunun görüldüğü kişilerde bireylere ne yapılırsa tedavi edilebilir. Vurgunun sebebi ne? Basınç. O zaman bu basınca maruz kalan bu insanı basınçlı odalarda belli bir süre bekletirsen tedavi edebilme şansın kolaylaşır. Oksijenle ya da karbondioksitle bir alakası yoktur. O yüzden cevabımız Adana'dır. İkinci sorumuzda bazı damarlar ve oksihemoglobin ve bikarbonat miktarları verilmiş. Bakın dikkat edin. Oksihemoglobin miktarı düşük, sonra artıyor, sonra sabit kalıyor. Bikarbonat miktarı. Şimdi e, oraya geçeceğim ama bir, iki, üç ne olabilir derseniz şu atıyorum akciğer atar damarı, şurası alveol kılcalı, şurası da akciğer toplar damarı diyebilirsin. Peki kar, e, bikarbonat miktarına bakarsan bikarbonat miktarı azmış. Şimdi nerede oluşturuyoruz bikarbonatı? Dokularda oluşturuyoruz. O zaman bu herhangi bir dokunun e, atar damarı olabilir. Artırıyoruz, kılcalı olabilir. Yükseltiyoruz, topları olabilir. O zaman yorumlara göre öncüllere bakalım. İki numaralı damar ne dedik az önce? Akciğer kılcalı, alveol kılcalı dedik. beş numaralı damar doku kılcalıdır dedik. Bak söyledik. Doğrudur. dört numaralı damarda biz ne dedik? Bir atar damar olabilir dedik ama akciğer demedik. O zaman alamazsınız. Akciğer hangisiydi atar damarı? bire dedik. üç numaralı damarda oksijen miktarı Altınoğlu damardan daha fazla mıdır? Evet. Niye? Oksijene bağlanma kapasitesi çok yüksek. Burada toplar damar olduğu için azdır. Doğrudur. Cevabımız Denizli şıkkıdır. Oksijenin taşınmasında hangisi rol oynar? Ne rol oynayacak? Önce alyuvarlarımız rol oynayacak. Bunun yanı sıra alyuvar içerisinde hemoglobinlerimiz rol oynayacak. Artı oksijeni başka nerede taşıyoruz canlar? Kan plazmasında taşıyoruz. O zaman o da rol oynar. Bakalım hangileri varmış? Olmaz, alırsın. Olmaz, alırsın. iki ve dört cevabımız olur.
İnsanda solunum gazlarının taşınmasına görev alan hemoglobin pigmenti hangilerine sahiptir demiş. Şimdi hemoglobin hem globulin hem demir kısmı, globin protein kısmı, yani yapısında demir iyonu vardır. Bir doğru. Peki bundan dolayı da kırmızıdır, onu da unutmayın. Oksijen yoğunluğunun düşmesi durumunda oksijen ile kararlı bileşik oluşturma. Şimdi bunu dersen hata edersin. Özellikle yoğunluğun düşmesi durumunda oksijenle değil karbondioksitle reaksiyona girer. O yüzden Bohr kuralı gereği yanlış bir ifadedir. Oksijen ve karbondioksit ile kolaylıkla birleşip ayrılır. Bu da doğrudur. Cevabımız Edirne şıkkıdır. Beşinci sorumuzda oksihemoglobin oluşumu verilmiş ve bu tepkimede kan hangilerinden geçmekte olabilir? Şimdi dikkat ederseniz oksijene bağlanmış. Nerede bağlanıyor? Akciğerde. Peki akciğerde nerede bağlanıyor? Akciğer kılcalı demek yerine alveol kılcalı demeniz daha uygun olur. O zaman nokta atışı yapın. Alveol kılcalı sizin tek cevabınız olsun. Çünkü bunlarda olmaz bu. Buralarda bırakacağı yerler. Burada da taşıyacağı yerlerdir. O yüzden olmaz. Altıncı sorumuzda soluk alma havası ile soluk verme havası karşılaştırıldığında hangilerinin farklı olması beklenir? Şimdi bir kere şunu unutmayın. Atıyorum dışarıda eksi üç derecelik bir havada içeri aldığında hava soğuk, dışarı çıkarken sıcak. O zaman sıcaklık farkı olacak. Aldığın hava kuru olabilir, dışarı verirken nemlidir. Farklılık olacak. Özellikle aldığın havadaki karbondioksit oranı az olmasına rağmen verdiğinde daha fazladır. Olacak. O zaman cevabınız Edirne'dir. Yedinci sorumuzda yapılar, e, karbondioksit molekülü yapılarından hangi sırada geçerek soluk verme havası ile dışarı atılır diyor. Şimdi kalbe gelecek, kalpten akciğere, akciğerden de hop dışarı. Kalbe nasıl gelecek? Beyinden üst ana toplar damarla kalbe giriş yapacak. Daha sonra nereye girecek? Kalbinizin sağ kulakçığına, oradan sağ karıncığınıza ve sağ karıncığınızdan akciğer atar damarıyla akciğere gidecek. Alveollere geçecek. Alveollerden bronşiyollerle bronşlara, oradan soluk borusuna ve dışarı atılacak. O zaman cevabımız iki, bir, üç, dört Bursa şıkkı olacak. Sekizinci sorumuzda İnsanda solunum gazlarının taşınması ile ilgili öğrenci yanlış bir ifade kullanmıştır diyor. Semaya bakalım. Doku sıvısından doku kılcalına geçen karbondioksitin büyük bir kısmı plazmada çözünerek taşınır derse Sema hop derim. Büyük bir kısmı yaklaşık yüzde yetmiş ila sekseni bikarbonat halinde taşınır. Adana direkt Sema'yı bulduk. Kan pH'ının düşmesi sonucu hemoglobinin oksijene bağlanmaya olan ilgisi azalır. Evet. Neden? Karbondioksite ilgi duyar. Oksijenin büyük bir kısmı alyuvarda hemoglobine bağlanarak taşınır ki bu oran yüzde doksan sekizdir. Karbondioksitin bir kısmı alyuvarda hemoglobine bağlanarak taşınır. Şimdi bu da doğru bir ifadedir. Hatta kaç derseniz yaklaşık olarak yirmi üç, on yedi yirmi üç arası diyebilirim. Kerem de alyuvar hücrelerinde karbondioksit ve su bir karbonik asit oluşturur demiş. Kerem de doğru öğrenmiş. Adana cevabımızdır. Dokuzuncu sorumuzda e, olgun alyuvar hücrelerinde hangilerinin gerçekleşmesi beklenmez? Şimdi şöyle düşünün, olgun diyor. Yani çekirdeklerini ve organellerini kaybetmiş ama oksijen taşıma ya da karbondioksit taşıma kapasitesini artırmış bir hücreden bahsedeceğiz. Şimdi organellerini kaybettiyse hemoglobin sentezleyebilir mi? Hayır, yapamaz bunu. Peki herhangi bir enzim sentezleyebilir mi? Hayır, yapamaz. Niye? Kaybetti, ribozomu da yok. Daha önce ne kadar ürettiyse onu kullanacak. Peki hemoglobinlerin oksijenle hidrojen bağı kurması bu olur işte. Bunu pasif bir şekilde yapar. O yüzden bunu gerçekleştirir. Cevabımız gerçekleşmesi, gerçekleşmeyeni sorduğu için bir ve üç Denizli şıkkı derim. onuncu sorumuzda sağlıklı bir insanda soluk alma havası ile verme havası e, kana geçmesi sürecinde hangi sırayla olacak diyor. Şimdi ağza aldın ya da burna aldın, yutaktan geçecek. Daha sonra yutaktan geçtikten sonra soluk borusuna aktarılacak. Sonra bronş, bronşiyol ve alveol. Cevabımız Bursa olacak. on birinci sorumuzda solunum organı olan akciğer ile kan arasında gaz alışverişi ile ilgili doğrudur deniliyor. Oksijenin geçiş yönü alveolden kılcaladır, doğru. Karbondioksit çok yoğun olduğu kandan alveol boşluğuna geçer. Bu da doğru ki bu geçişler difüzyonlu olur canlar. Bunu unutmayın. Oksijenin geçişi için harcanan enerji karbondioksitin dışarı atılması için harcanan enerjiden fazladır dersen az önce ben ne yazdım derim. Difüzyon. Difüzyonda enerji harcanmaz. O yüzden yanlıştır. Cevabımız Ceyhan'dır. Bir beğeninizi, yorumunuzu hak ettiğimi düşünüyorum. Sentez elli ikide solunum sistemini bitiriyoruz. Görüşmek üzere.